Kilitli. Yani etrafta bir yerde bununla ilgili bilgi olması lazım. Yoksa ben nereden bileceğim? Abi bir, tamam mı? bir yedi iki sıfır değil iki. on bir yetmiş iki. on bir yetmiş iki. Tersten gidiyorsak ee, yirmi yedi on bir. Aha oldu. Harika. Şifre böyle çözülür gençler. Şimdi şuradan bakınca gözüküyordu, tamam mı? Otobüste de ondan olan koltuklara baktım. Denedim. Oldu, bir şey de yokmuş ya. Yani şu şifre için mükemmel bir şey vermesi lazımdı bence.